Merhaba, biz Panda Dijital olarak konsept tasarımlar üzerine çalışıyoruz. Araştırmalarımız sırasında DTG ile karşılaştık. Bizim aradığımız çözümün bu olduğuna karar verdik. TTS ile bu konuda çalışmaya başladığımızda çok iyi geri dönüşler aldık. Ürünlerin üretimi hızlı, seri ve kaliteli şekilde çıkmaya başladı. DTG ile çalışırken çok esnek davranabiliyoruz. Ya istediğimiz tasarımı, istediğimiz boyutta, istediğimiz ortama uygulama şansımız oluyor. Tasarım özgür olduğu zaman daha farklı pencereler açılabiliyor. Bu makine de bize istediğimiz özgürlüğü veriyor. Makineyi aldığımızda nasıl kullanırız, kullanabilir miyiz, hızlı bir şekilde isteklere cevap verebilir miyiz diye düşünüyorduk. Fakat hızlı şekilde TTS'nin de desteğiyle geliştirdik kendimizi. Bu konuda sorduğumuz tüm sorulara hızlı şekilde yanıtlar aldık ve kısa sürede makinayla ilgili her şeyi çözdük. Bu süre içerisinde bize destek oldukları için çok teşekkür ederiz. Tasarım ve üretim aynı anda gerçekleşebiliyor. Hayal ettiğiniz şeyi anında bir tişörtün üzerinde ya da farklı bir malzemenin üzerinde görebiliyorsunuz. Bu gerçekten büyük bir imkan. DTG ile şu anda ürettiğimiz iki markanın ardından yeni fikirler, yeni planlarla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hızlı üretim, hızlı gelişim açısından makine bize gerçekten büyük imkanlar sağlıyor. Bundan sonraki süreçte makine sayısını arttırıp yeni tasarımlar ve yeni markalarla devam etmeyi düşünüyoruz. DTG ve TTS ailesine teşekkür ederiz.
Çünkü çözüm ortağı TTS Dijital.